Çay Televizyon Haber'e hoş geldiniz. Güne yansıyan önemli gelişmelerle başlıyoruz. Gübre fiyatları üreticileri kara kara düşündürüyor değerli izleyenler. Fahiş fiyatı isyan eden üreticilerin birçoğu bu yıl çay bahçesine gübre vurmayacağını söylüyor. Üreticilere bir destek de Rize Ziraat Odası Başkanı Nevzat Paliç'ten geldi. Rize Merkez Tarımsal Kalkınma Kooperatif Başkanı Hasan Kasapsa gübre almak isteyen vatandaşlara seslendi. Son dönemlerin en çok tartışılan konular arasında gübre fiyatları geliyor. Yükselen gübre fiyatları üreticileri kara kara düşündürüyor.
2 sene oranla gübre çok pahaladı.
Şu andaki fiyatlar çok pahalı. Çok pahalı. Yaza kadar inşallah bir şeye karar verilir. İyi bir şeye karar verilir yani. Düşük bir fiyata. Yoksa şu anda gübre alayım da istediğim şekilde dokuyayım. Ya onun dibinden kalkamayız biz.
Çayın başkenti Rize'de müstahsil gübre fiyatlarındaki fahiş artıştan yakınıyor.
Gübre. Gübre herkes buradaki ülke kazansın. Sen şimdi gübreyi ettin 1'e 4. Dolar düştü değil mi? Niye düşmedi? Bak Rize'nin geçim kaynağı çay. Başka bizim sanayimiz yok ki Rize'de.
Vatandaşın bu haklı isyanına Rize Ziraat Odası Başkanı Nevzat Paliç de destek verdi.
Üretici adına son 20 senenin galiba en zor senesini yaşayacağız. Kardeşim 10 bin liraya gübre alıp nasıl vatandaş zaten mağdur olan üretici bunun altına nasıl çıkacak?
Çayın bölge açısından önemli bir değer olduğunu belirten Paliç, konuyla ilgili muhataplara ulaşamadıklarını söyledi.
Biz burada üreticiler adına sesleniyoruz. Biz iyi olmalarından yanayız. Biz kimsenin muhalifi değilik. Biz kimsenin kötülüğünü istemiyoruz. Biz diyoruz ki bu sektör, bu çay Rize'nin %90'ı tarım, bu çaydır. Sağlıktan sonra Rize'de en önemli şey çaydır. Bu son 3 senedir maalesef ulaşacak, yani ulaşmamız gereken yerlere ulaşamıyoruz. Vatandaş bizden de şikayet. Diyor ki niçin hakkımızı aramıyorsunuz, niçin bunlara ulaşmıyorsunuz, niçin söylemiyorsun? İşte söylüyoruz arkadaş. İşte söylüyoruz. Bu gübrenin bu şekilde üreticinin alma şansı yok. Bunu ancak ve ancak bu desteği artırarak çay üreticisine fayda sağlayabilirler.
Paliç, Rize milletvekillerine seslendi.
Eğer bizim yetkililerimiz, vekillerimiz sadece bu konuya odaklansalar, çünkü burası çok mağdur, çay üreticisi çok mağdur. Maalesef 3 senedir vekillerimiz arayıp sormuyor, gelmiyor veyahut da bu sorunları anlatma. Yani imkanımız yok. Biz yine de yazdık, cevaplar geldi, çalışılıyor diye. Ama şimdi diyoruz ki ey vekillerimiz, sizleri biz seçtik. Burada muhalif yok zaten.
Burası tek. Bu üreticiler hepimizin. Herkesin talebi aynı. Herkes ateş püskürüyor.
Rize Merkez Tarımsal Kooperatifi Başkanı Hasan Kasapsa gübrenin 10.000 TL'den aşağıya satılmayacağını söyledi ve bu konudaki endişelerini açıkladı.
Ya 9800 10.000 aşağı satılmaz.
10 bin. 10 bin. Geçelim.
Endişelerimiz şudur. Ya şu anda gübreyi biz aldık, dağıttık. Vatandaş şöyle de bir durum vardır. 3 dönüm çayı var, yarılar çay almış. Şimdi gelecek bana, efendim benim 3 dönüm var ama 10 dönüm de şuraya var. Öyle bir şey yok. Gübre veremeyiz kesinlikle. Herkes gel üye olsun.
Ha, o sistem uygulanacak.
Herkes üye olsun, 100 kilodan yukarı 1 gram gübre veremeyiz bu sene. Çünkü bu altın oldu artık. Yani zaten satıp satmayacağımız belli değil de şu anda. Bu 10 bin liraya gübre bu şartlarda biraz zor.
Bu şartlarda. Evet.
Ama biz tabii yine bağlantıyı her ihtimale karşı yapacağız.
Kasap gübre almak isteyen vatandaşlara da seslendi.
Vatandaş pazartesi, salı gününden itibaren gübre almak isteyenler fişlerini almaya başlasınlar. Gübrenin tonu şu anda bize teslim. Dekarına 100 kilo. Geldim, benim 5 dekarım var ama abi ben işte şuradan da bir yararlı çay almışım. 500 kilo yerine var, 2 ton, öyle bir şey yok. 500 kilo alacaksın. Eğer orada yararlı çay almışsan gelip üye olacaksın.
Peki çok sayıda kayıt dışı çaylıklar da var gündemde.
Doğru. Yapacak bir şey yok.
Onlara gübre verilemeyecek.
Veremeyiz.
Verilemeyecek.
Mümkün değil.
Çay üreticilerinin birçoğu bu yıl gübre vuramayacağını söylüyor.
Çok pahalı.
Çok pahalandı.
10 lira diyorlar, 10 milyar diyorlar.
Yerinde durmuyor. Sürekli değişen bir şey var.
Durmuyor, evet evet.
Bu şartlar altında çayınıza gübre vurabilir misiniz?
Vurmayacağımız niyetimiz yok. Ne Allah ne verdiyse onu toplayacağız. Bu vurma çok pahalı da.
Peki toprağımız.
Ama ne yap, 10 milyar vermez ki, ne de vereceğiz?
Çok aşırı gübre fiyatı artmış. O şekil gübre kimse vuramaz yani. 2500-3000 liralara inmesi lazım yani.
Biz geçen seneki fiyatlardan zor vurduk da bu seneki fiyatları sorarsanız Allah bu milletin yardımcısı olsun. Ben bu sene gübre vuracak değilim. Yalan yok. 10 milyon lira gübrenin tonu, yaz çayın fiyatı kaç para? Bu üretici ne yapacak? Soruyorum yani. Ben vuracak değilim.
Türkiye genelinde 40 merkezden biri olan Trabzon'da Turkovac aşısı uygulaması bu sabah başladı. Randevusunu alan aşısını yaptırabiliyor. Trabzon'da ilk Turkovac aşısı uygulaması başladı. Trabzon İl Sağlık Müdürü Hakan Usta, Turkovac aşısının şimdilik Numune Kampüsü Fatih Sağlık Hayat Merkezi binasında uygulanmaya başladığını belirtti.
Turkovac aşısı uygulamasını bugün itibariyle şehrimizde de başlatmış olduk. İlk randevularımız geldi sabah 9'dan itibaren. Hem Sinovac hem BioNTech hem Turkovac Arkadaşlarımızın söylediği güzel bir slogan var. Bu kadar tercih şansımız varken koronayı tercih etmeyelim. Sağlıklı Hayat Merkezimiz burası biliyorsunuz. Kanuni Eğitim Araştırma Hastanesi Numune Kampüsü'ndeyiz. Burada aşımızı sabah 9, akşam 18 saatleri arasında her gün yapmış olacağız.
Randevusunu alarak aşısını vurulmaya gelenler arasında AK Parti Trabzon İl Başkan Vekili Ömer Topaloğlu da yer aldı.
Yaklaşık bir aydır 3. doz hatırlatma aşımızı olmak için bekliyorduk. Bugün randevu açıldı. Hemen randevumuzu aldık ve Turkovac aşımızı vurulduk. Büyük bir gururla, büyük bir mutlulukla dünyada kendi aşısını üretebilen 9 ülkeden biri olarak hemen geldik. Kendi aşımızı vurulduk ve bütün vatandaşlarımıza da özellikle Trabzonlu hemşerilerimize bir an önce aşılarını, özellikle de Turkovac aşılarını vurulmaya davet ediyoruz.
Vatandaşlar Turkovac aşısını bekliyordu.
Turkovac aşısını vurulduk. Üçüncü hatırlatma dozu olarak Turkovac'a vurulalım dedik. Sağlık Bakanlığı'nın tercihiyle vurulduk.
Yerli aşı Turkovac'a Samsun'da da yoğun ilgi vardı. Aşının yerlisini bekleyenler sabah saatlerinden itibaren hastanenin yolunu tuttu. Bütün randevular doldu. Samsun'da uygulanmaya başlanan yerli Covid aşısı Turkovac'a vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi.
Turkovac bekleyecektim ama Turkovac şehir hastanelerine olduğu için buraya gelmediği için BioNTech olmak zorunda kalmıştık tabii ki. Ama şimdi Turkovac geldiği için Turkovac tercih ettik hatırlatma dozu olarak.
Samsun Valisi Doçent Doktor Zülkif Dağlı da hastaneyi ziyaret ederek aşı olanlarla sohbet etti.
Kaçıncı doz oldu? Üçüncü. Üç oldu, çok iyi. Kendi aşımız geldi artık yani. Yerli aşımız. Onu bekledik. Değil mi? Onu bekledik yani. İnşallah omikron vakaları da Samsun'umuzda bu aşıyla birlikte düşmeye başlayacak. Çünkü biliyoruz ki aşı o vakalara yakalanmış olsak da bunun etkisini azaltmakta ve daha kolay geçirmemizi sağlamakta. Bu manada ben tüm Samsun hemşerilerimi yerli ve milli aşımızı olmaya bir an önce davet ediyorum.
Bazı vatandaşlar ilk aşısını olmak için Turkovac'ı beklediğini, bazıları ise hatırlatma dozu için aşı olmaya geldiklerini söyledi.
İki tane Sinovac oldum. Türk Hava'nın çıkmasını bekliyordum. Şu anda üçüncü aşımızı hayırlısıyla olduk. Kendi yerli ve milli aşımız.
Bu Covid çıktığından beri Turkovac'ın çıkmasını bekliyorum. İlk aşımı oldum. İlk defa da Turkovac oldum.
İl Sağlık Müdürü Doktor Öğretim Üyesi Muhammed Ali Oruç da bütün randevuların dolduğunu söyledi.
Birinci ve ikinci dozlarda bizim yaklaşık %90 civarında aşı yapma oranımız vardı. Ama üçüncü ve dördüncü dozlarda ise vatandaşlarımızın Turkovac beklemesinden dolayı bir erteleme vardı. Bununla birlikte bu ertelemenin olmayacağını ve vatandaşlarımızın daha çok teveccüh göstereceğini düşünüyorum. Bugün açmış olduğumuz randevuların neredeyse hepsi doldu. Şu an vatandaşlarımız da Turkovac aşısını sabahtan beri yaptırıyorlar.
Cumhuriyet Halk Partisi Trabzon İl Başkanı Ömer Hacı Salihoğlu, Trabzon'da alternatif bir yolun olmadığını söyledi. Hacı Salihoğlu, ivedilikle Güney Çevre Yolu'nun Trabzon'a gelmesi gerektiğini belirtti. Cumhuriyet Halk Partisi Trabzon İl Başkanı Ömer Hacı Salihoğlu, Trabzon'da alternatif bir yolun olmadığını söyledi.
Bakın bu şehrin ya bir tane tır bir yerde kaza yapıyor ana yolda, saatlerce trafik kilitleniyor. Ya şehrin bir alternatif yolu yok. İvedilikle Güney Çevre yolu gelsin. Eğer gidip Trabzon adına işte Ulaştırma Bakanlığı'nın önünde durulacaksa AK Parti İl Başkanı ile beraber ben giderim, talep edeceksin. Sadece ben değil. Trabzon'daki tüm siyasi partiler gider, sivil toplum kuruluşları gider, odalar gider. Ama şimdi iktidar onlar, biz buradan talep ediyoruz.
Başkan Hacı Salihoğlu Güney Çevre Yolu'na dikkat çekti.
İki, raylı sistem. Yani şuradan şu limanı daha aktif çalıştırabilmek için ne yapabiliriz'i düşünmemiz lazım. Bunun için de bizi raylı sistemle beraber Harran Ovası'na bağlasınlar diyoruz. Yani hububat orada, üretelim orada, üretelim, ürettiğimizi gelelim aralım, buradan işte ürün yapalım, işte o buğdaydan makarna yapalım, bir şey yapalım. İşte liman var, havalimanı var, deniz limanı var, karayolu var. Var da var. Yani limanı ne kadar hareketlendirirsek, ne kadar cazip hale getirirsek şehre girdiği o kadar da arttırırız.
Yarı yıl tatili bitti. Okullarda bugün ders zili çaldı. Yaklaşık 18 milyon öğrenci 2 haftalık tatilin ardından 2021-2022 eğitim ve öğretim yılının ikinci dönemine başladı. Okul öncesi ilköğretim ve ortaöğretim okullarındaki yaklaşık 18 milyon öğrenci için ders zili çaldı. 2 haftalık yarı yıl tatili sona erdi. Tatilin ardından okuluna kavuşan miniklerin heyecanı ise kameralara yansıdı.
Okulumu, arkadaşlarımı çok özledim. Tatilde Elma Dağı'na kayak yapmaya gittik. Çok eğlenceliydi. Evet, güzeldi. Ettim.
31 Ocak'ta ataması yapılan 15 bin yeni öğretmen de bugünden itibaren atandıkları okullarda görevlerine başladı. Rize'de 2 yıldır koronavirüs salgını nedeniyle yapılamayan kış yüzme şenliği bu yıl gerçekleşti. Katılımcılar kara kışı aldırış etmeden Fırtına Deresi'nin buz gibi sularında yüzdüler. Rize'nin Çamlıhemşin ilçesindeki 1300 rakımlı Çat Vadisi'nde 2 yıldır koronavirüs nedeniyle ertelenen yüzme şenliği bu yıl gerçekleştirildi.
7. Kış Yüzme Şenliği için vadide toplanan katılımcılar kara aldırış etmeden kendilerini Fırtına Deresi'nin buz gibi suyuna bıraktı.
Bugün de birkaç dostumuzla birlikte Fırtınanın batı kolunda yer alan Çat Vadisi'nde derede yüzeceğiz. Çünkü etkinliğimiz Buzul Gölü'ndeydi. Buzul Gölü'nde yüzme şenliği yapıyorduk. Hani kar, kış çok böyle ürkütür, korkutur ama hiç öyle de değil.
Bu faaliyete daha çok kişisel ilgiden geliyor. Biraz sıra dışı sporlara takılıyorum. Onların başka hem doğanın tadını çıkarmama yardımcı olur hem de daha sağlıklı bir yaşam tarzımızı sağlamış oluyor.
Tabi böyle bir etkinlikte horonsuz olmazdı. Zigana'da karne tatilinde doldu taştı sevgili izleyenler. 2100 metrede çığlık sesleri kahkaha seslerine karıştı. Çocuklar kara doydu. Gümüşhane'nin Torul ilçesi sınırlarında yer alan ve tarih boyunca önemli bir geçit olan Zigana Dağı'nın zirvesindeki kayak merkezinde karne tatili bereketi yaşandı. Okulların tatil olması ve kar yağışının etkili gerçekleşmesiyle birlikte kar kalınlığının 1,5 metreyi bulduğu tesis tatil boyunca tam kapasite hizmet verdi.
En yüksek kar kalınlığı bu yıl pistlerimize 1,5 metre kalınlığında karımız oldu. Bütün pistlerimizle tatil boyunca bütün pistlerimiz hizmet verdi.
Gencinden yaşlısına herkes tatilin keyfini çıkardı.
Gümüşhane'den geliyoruz. İlk defa kayıyoruz.
Az önce düştün ama.
Düşe kalka öğreniyoruz. Heyecan, adrenalin çok yüksek. Evet haklısınız, biraz geç kaldık ama yaşı yok, öğreniyoruz.
Trabzon'dan geldim.
İlk defa mı kayıyorsun?
Dün kaydım.
Bugün ikinci gün.
Evet.
Ama güzel kayıyorsun.
Teşekkürler.
Peki iki tane abim var, onlara da öğretiyor musun beraber?
Evet.
Ama düştüler onlar az önce.
Olsun, düşe kalka yapıyorlar.
Kışın sıkça duyduğumuz yangın haberlerine bir yenisi daha eklendi. Samsun'da bir evde çıkan yangında 93 yaşındaki vatandaş hayatını kaybetti. Yangın bir cana mal oldu.
Samsun'un Bafra ilçesinde 4 katlı apartmanın birinci katında yangın çıktı. İhbar üzerine olay yerine giden ekipler yangına müdahale etti. İtfaiye ekipleri yalnız yaşayan 93 yaşındaki Halil Demir'i yerde yatarken buldu. Sağlık ekiplerinin yaptığı ilk müdahalede yaşlı adamın hayatını kaybettiği belirlendi. Yaşlı adamın dumandan mı zehirlendiği yoksa yangından önce mi hayatını kaybettiği otopsi sonucunda belirlenecek. İş var ama çalışan yok. Bayburtlu esnafın serzenişi bu. Eleman bulamadığını ve buldukları elemanın da kısa bir süre sonra işten ayrıldığını söylüyor. 6000 TL maaşla mermer işçisi bulamıyor. Bayburt'ta mermer işiyle uğraşan esnaf 6 ila 7 bin TL maaşla çalışacak eleman bulamıyor.
Yazın bu 20-30 civarlarına çıkarmak istiyoruz ama yok. 6 bin, 7 bin lira civarında en düşük maaşımız var. Sigortası, yemesi, içmesi bize ait.
Esnaf Bünyamin Beyazıt iş arayan gençlere seslendi.
Önemli değil, işi bilip bilmemeler çok önem arz etmiyor. Onu biz yetiştirebiliriz. Yaklaşık bir 5-6 ay süresi zarfında işi öğretebiliyoruz. Ama çokça aramamıza rağmen, sosyal medyadan yazmamıza rağmen bir türlü eleman sıkıntımızı gideremedik.
Mermer işini duyan korkuyor, çalışmak istemiyor.
Ama yazın gelen bir hafta çalışıyor gidiyor. İş ağır olduğundan taş kaldırmak biraz zor. Yani insanın eli nasır bağlıyor yani bir seviyeden sonra. Bu yüzden yani milletin eli biraz yumuşak işlere kaçmak istiyor.
9 seçkin usta 7 ay titizlikle çalıştı. Toplam uzunluğu 90 santimetreyi bulan tesbih görenleri kendine hayran bıraktı. Bu tesbihin Türkiye'de eşi benzeri yok. Türkiye'nin en seçkin 9 usta tarafından 7 aylık çalışmasıyla yapılan ve Türkiye'de tek olma özelliği taşıyan 90 santimetrelik tesbih görenleri kendine hayran bırakıyor. İşin püf noktasını da tesbih sanatçısı ve koleksiyoncu Yusuf Ekşioğlu anlattı.
Böyle bir eser ortaya koyarsam belki bundan 100 yıl sonra da bu eser birinin eline geçtiğinde bundan 100 yıl önce böyle güzel bir çalışma yapmışlar diye anılırız diye düşündüm. Ve burada Türkiye'de ilk defa bir tesbihte 5 tane tesbih ustası çalıştı ve bunların hepsi de Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı devlet sanatçısı unvanına sahip kişiler.
Türkiye'de eşi benzeri olmamasının sebeplerinden bir tanesi budur. Çünkü Türkiye'de tesbih sanatında maksimum görebileceğiniz usta sayısı 2 veya 3'tür. Ama burada 5 tane usta bir arada çalışarak bu eseri ortaya koydular.
Bu tesbihin yapımında tam 9 usta çalıştı.
Köylerde kurumuş ceviz ağaçlarından ve kurumuş meşe ağaçlarından üretim yapmaktayız. Bir de doğadan ahşap fosiller toplamaktayız. Bu tesbih çalışmamızda da tesbihin kutusunu bir ceviz ağacının kök kısmından uyguladık. Şövalye kısmını da fosil bir topraktan çıkma bir fosil ağaçtan uyguladık.
Ligin 24. haftasında Çaykur Rizespor'la Adana Demirspor karşı karşıya geldi. Mücadeleyi Adana Demirspor 3-1 kazandı. Spor Toto Süper Lig'in 24. haftasında Çaykur Rizespor'la Adana Demirspor karşı karşıya geldi. Çaykur Rize Stadyumunda oynanan mücadele konuk takımın 3-1 üstünlüğüyle sonuçlandı. Karşılaşmayı değerlendiren Çaykur Rizespor Teknik Direktörü Hamza Hamzaoğlu, aşağıdan kurtulmak ve yukarıyı yakalamak için kazanmamız gereken bir maçtı dedi.
Aşağıdan kurtulmak ve yukarıya yakalamak için kazanmamız gereken bir maçtı. Maça kötü başlamadık aslında, iyi başladık. Birinci gole kadar her şey yolunda gidiyordu ama orada tabii bir VAR'a gidilmesi, biraz gerginlik, konsantrasyon eksikliği. Bir an oyundan koptuğumuz anda da golü yedik. Bu da tabii bizi biraz demoralize etti. Oyuncularımızı da sahada biraz etkiledi. Sonra üçüncü gol geldi ve 3-1 sonuçta belki baskılı oynadık, belki pozisyona girdik ama bize gerekli olan golleri bulamadık. Ve rakip Adana Demirspor maçı kazandı. Tebrik ediyorum.
Adana Demirspor Teknik Direktörü Montella ise kazandıkları için mutlu olduğunu söyledi.
Açıkçası galibiyetle alakalı tabii ki de çok mutluyum. Çocuklarımı tebrik etmek istiyorum. Çünkü ayakları yere basan ve oyunun gidişatını anlayan bir takım. Yani maçın öncesinde de söylemiştik, biz bunu konuşmuştuk ve o şekilde ne tahmin ettiysek hepsi oldu ve çocuklarımı bu performanstan dolayı tebrik etmek istiyorum.
Ve bültenimizi burada noktalıyoruz sevgili seyirciler. Yeni gelişmelerle tekrar sizlerle birlikte olabilmek dileğiyle efendim. Şimdilik hoşçakalın.